Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşılaştırma videolarımız serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve 4. bölümüne karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar YouTube'da yapılmamış bir karşılaştırma yapıyorum arkadaşlar. Bugün Samsung'un yeni üst segment telefonlarından biri olan Samsung Galaxy S23 Ultra ile Apple'ın en son nesil çıkarttığı akıllı telefonlarından ve üst segment telefonundan biri olan Apple iPhone 14 Pro Max ile ve Huawei'nin yine aynı şekilde arkadaşlar üst segment telefonundan biri olan çıkarmış olan telefon Huawei Mate X3'ü bu videomuzda karşılaştırıyoruz. Bu sefer 3 tane model, 3 tane dev model Samsung, Huawei ve Apple. Tam tersi de olabilir. Samsung, Apple ve Huawei. Bu üç modeli bu videomuzda karşılaştırıyoruz. Bakalım 3 telefonun işlemcileri, batarya kapasiteleri, RAM'leri, işlemcileri, Android yazılımları ve tabii ki donanımlarına bakacağız. Daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, öncelikle Samsung Galaxy S23 Ultra'dan başlayalım. Ekran boyutu 6.8 inç, ekran kasa oranı %89.41, ağırlığı 233 gram, kamera çözünürlüğü de 200 megapiksel olmak üzere telefon bize geliyor. Diğer tarafa baktığımız zaman da Apple iPhone 14 Pro Max'in ekran boyutu 6.7 inç, ekran kasa oranı 87.63, ağırlığı 240 gram, kamera çözünürlüğü 48 megapiksel olmak üzere telefon bize geliyor. Ve son tarafa baktığımız zaman da Huawei Mate X3'ün ekran boyutu 6.4 inç, ekran kasa oranı 84.38, ağırlığı 240,5 yani 243 gram olduğunu söyleyebilirim ve kamera çözünürlüğü de 50 megapiksel olmak üzere telefonlar bizlere geliyor. Evet, dahili depolamaya baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra 1 TB'lik depolama alanına sahip. Apple iPhone 14 Pro Max dahili depolaması 1 TB, Huawei Mate X3'ün de 512 GB'lık bir depolama alanı bulunduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Samsung Galaxy S23 Ultra'nın RAM'i 12 GB, Apple iPhone 4 Pro Max'in RAM'i 6 GB, Huawei Mate X3'ün RAM'i 12 GB olmak üzere RAM'leri ve depolama alanı bu şekilde. Evet, ekran çözünürlüklerine baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra'nın ekran çözünürlüğü 1440'a 3088 QHD piksel çözünürlüğü bulunuyor Samsung Galaxy S23 Ultra'da. Apple iPhone 4 Pro Max'te 1290'a 2796 Full HD piksel çözünürlüğü bulunuyor. Huawei Mate X3'ün ekran çözünürlüğü 1080'e 2504 Full HD piksel çözünürlüğü bulunuyor. Bu üç telefonun video kayıt çözünürlüğüne baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra 4320p Ultra HD 8K video kayıt çözünürlüğü yapabiliyor. Apple iPhone 14 Pro Max'te 2160p Ultra HD 4K video kayıt çözünürlüğünü yapabiliyor. Huawei Mate X3'te 2160p Ultra HD 4K video kayıt çözünürlüğü yapabiliyor. Frekanslara baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisini kullanıyor. Bu işlemci 3.36 GHz hızında çalışıyor. Apple iPhone 14 Pro Max'te Apple A16 Bionic işlemcisi kullanıyor. 3.4 GHz, 46 GHz, 3.46 GHz hızında çalışıyor. Huawei Mate X3'ün Snapdragon 8 artı Gen 1 işlemcisini kullanıyor. Frekansı 3.2 GHz olmak üzere telefonların donanımsal özellikleri bunlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Batarya kapasitesine baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra'nın bataryası 5000 mAh, Apple iPhone 4 Pro Max'in batarya kapasitesi 4323 mAh, Huawei Mate X3'ün batarya kapasitesi 4800 mAh olmak üzere kapasiteleri bu şekilde arkadaşlar. Batarya kapasiteleri bu şekilde. Samsung Galaxy S23 Ultra'nın Android işletim sistemi versiyonu Android 13, Apple iPhone 4 Pro Max'in işletim sistemi versiyonu iOS 16, Huawei Mate X3'ün de işletim sistemi versiyonu Android 12 ile geliyor arkadaşlar. Bir tarafta Android 13, bir tarafta Android 12, bir tarafta iOS 16 işletim sistemi versiyonu bulunuyor. Şimdi geldik ekran teknolojisine arkadaşlar. Samsung Galaxy S23 Ultra'nın ekran teknolojisi Dynamic AMOLED kullanıyor. Apple iPhone 14 Pro Max'te OLED, Huawei Mate X3'te de OLED teknolojisini, ekran teknolojisini kullanıyor. Piksel yoğunluklarına baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra'nın 6.8 inçlik piksel yoğunluğu 500 ppi, Apple iPhone 14 Pro Max'in ekran boyutu 6.7 inçlik piksel yoğunluğu 460 ppi, Huawei Mate X3'ün ekran boyutu 6.4 inç, piksel yoğunluğu 426 ppi. Bu üç telefonun da ekran yenileme hızları aynı arkadaşlar, 120 Hz olmak üzere ekran yenileme hızları var. Bu arada arkadaşlar Huawei Mate X3'ün de ikinci ekranı var. Bu ekranı ikinci ekranın 7.85 inç, 2224'e 2496 piksel çözünürlüğü bulunuyor. Piksel yoğunluğu 426 ppi olmak üzere ikinci ekranı da var Huawei Mate X3'ün ve OLED ekran çözünürlüğünü kullanıyor. Hadi bakalım, geldik kamera çözünürlüklerine.
Bu arada batarya kapasitesine baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra'da 45 volt hızlı şarj gücü var. Kablosuz şarjı var. Değiştir bataryası yok. Apple iPhone 4 Pro Max'in de hızlı şarj desteği bulunuyor. Hızlı şarj gücü 20 volt, hızlı şarj desteği ve kablosuz şarj desteği bulunuyor. Huawei Mate X3'ün de hızlı şarj desteği bulunuyor. 66 volt hızlı şarj gücü, kablosuz şarjı bulunuyor ve değiştir bataryaları yok. Bu üç telefonun değiştir bataryaları yok. Geldik en önemli noktaya, kamera çözünürlüğünde arkadaşlar. Samsung Galaxy S20 Ultra'nın kamera çözünürlüğü 200 megapiksel, f1.7 diyafram açıklığına sahip. Apple iPhone 4 Pro Max'e 48 megapikselin arka kamera çözünürlüğünün diyafram açıklığı f1.78. Huawei Mate X3'ün 50 megapiksellik arka kamera çözünürlüğünün diyafram açıklığı f1.8. 3 telefonun bir tanesi 30 FPS değerinde video kayıt çözünürlüğü yapabiliyor. iPhone 4 Pro Max'te ve Huawei Mate X3'te 60 FPS olmak üzere video kayıt çözünürlüğü yapabiliyor. İkinci arka kamera çözünürlüğünde baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra'da 12 megapiksel arka kamera çözünürlüğü var. Diyafram açıklığı f2.2. 12 megapiksellik arka kamera çözünürlüğü bulunan iPhone 4 Pro Max'in diyafram açıklığı f1.8. 1.8 nereden çıktı ya? F2.8. Huawei Mate X3'ün de 13 megapiksellik ikinci arka kamera çözünürlüğünün diyafram açıklığı f2.2 diyaframında olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü arka kamerasına baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra'nın üçüncü arka kamerası 10 megapiksel, iPhone 4 Pro Max'in üçüncü arka kamerası 12 megapiksel, Huawei Mate X3'ün de üçüncü arka kamerası 12 megapiksel olmak üzere kamera çözünürlüğü bu şekilde. Diyafram açıklığına baktığımız zaman da S23 Ultra'dan f2.4, 14 Pro Max'in f2.2, Huawei Mate X3'ün de 3 f3.4 diyafram açıklığına sahip. Dördüncü arka kamerası da bulunuyor Samsung Galaxy S23 Ultra'da 10 megapiksellik f4.9 diyaframına sahip 10 megapiksellik dördüncü arka kamerası bulunuyor Samsung Galaxy S23 Ultra'da. 14 Pro Max'te ve Huawei Mate X3'te dördüncü arka kameraları maalesef yok. Evet. Ön kamera çözünürlüklerine baktığımız zaman da Samsung Galaxy S23 Ultra'dan 12 megapiksel f2.2 diyaframına sahip ön kamera çözünürlüğünün diyafram açıklığı, 14 Pro Max'te 12 megapiksel ön kamera diyafram açıklığı f1.9, Huawei Mate X3'ün de 8 megapiksellik ön kamera çözünürlüğünün diyafram açıklığı f2.4 olmak üzere ön kamera çözünürlükleri de bu şekildeydi arkadaşlar. Ve geldik en şaşalı yere. Evet, en şaşalı yer. Donanımları. Bir tarafta Apple A16 Bionic işlemcisi kullanan iPhone 4 Pro Max var. Bir tarafta Snapdragon 8 Gen 2 kullanan Samsung Galaxy S23 Ultra var. Diğer tarafta da Qualcomm Snapdragon 8 artı Gen 1 işlemcisi kullanan Huawei Mate X3 var. Şimdi geldik en önemli yere.
İlk başta Samsung Galaxy S23 Ultra'dan başlayalım. Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisi kullanan Samsung Galaxy S23 Ultra'nın frekansı 3.36 GHz, 8 çekirdekli yapıda 1 çekirdeği 3.36 GHz hızında çalışıyor. 2 çekirdeği 2.8, diğer 2 çekirdeği de 2.8 GHz olmak üzere geliyor. Yalnız 3 çekirdeği de atlamadan geçmeyeyim. 3 çekirdeği de diğer 3 çekirdeği de 2 GHz olmak üzere işlemcileri frekansları bu şekilde. Apple 14 Pro Max'e baktığımız zaman da iPhone 14 Pro Max'e baktığımız zaman da Apple A16 Bionic işlemcisini kullanan iPhone 14 Pro Max'in frekansı 3.4 GHz, yani daha doğrusu 46 GHz, 3.46 GHz. 6 çekirdekli yapıda 2 çekirdeği 3.46 GHz hızında çalışıyor. Diğer 4 çekirdeği de 2 GHz olmak üzere frekansları bu şekilde, işlemci frekansı bu şekilde. Huawei Mate X3'ün de Snapdragon 8 Gen 1 8 artı Gen 1 işlemcisini kullanıyor. Bu işlemci 3.2 GHz hızında çalışıyor. 8 çekirdekli yapıda 1 çekirdeği 3.2 GHz hızında çalışıyor. Diğer 3 çekirdeği de 2.8 GHz hızında çalışıyor. 4 çekirdeği de 2 GHz olmak üzere işlemcisi çalışıyor Huawei Mate X3'te. Grafik işlemlerine baktığımız zaman da Adreno Snapdragon 8 Gen 2 grafik işlemcisi kullanıyor. Samsung Galaxy S23 Ultra 719 MHz hızında çalışıyor. 14 iPhone 4 Pro Max'te 5X Apple GPU grafik işlemcisini kullanıyor. Frekansı bulunmuyor. GPU frekansı bulunmuyor iPhone 14 Pro Max'te. Huawei Mate X3'te de Adreno grafik işlemcisini kullanıyor ve bu grafik işlemcisi 9 MHz olmak üzere grafik işlemcisi çalıştığını söyleyebilirim. S23 Ultra'da 12 GB RAM, 1 TB dahil depolaması bulunuyor. Diğer RAM seçenekleri 8, 12 RAM seçeneği bulunuyor Samsung Galaxy S23 Ultra'da. 14 Pro Max'te 6 GB RAM, 1 TB depolama alanı bulunuyor. Diğer RAM bellek seçenekleri bulunmuyor iPhone 4 Pro Max'te. Huawei Mate X3'te de 12 GB RAM, 512 GB depolama alanı ve 256 GB da hafıza kartı takılabiliyor telefona, yani kapasitesi bulunuyor. 14 Pro Max'te de 128, 256, 512, 1 TB depolama seçeneği bulunuyor iPhone 4 Pro Max'te. Huawei Mate X3'te de 256 ve 512 GB'lık depolama seçeneği bulunuyor. Renk seçeneklerine baktığımız zaman da S23 Ultra altın, mor, siyah, yeşil renk seçeneği bulunuyor. 14 Pro Max'te altın, gümüş, mor, siyah seçeneği bulunuyor 14 Pro Max'te. Mate X3'te de altın, beyaz, mor, siyah, yeşil renk seçeneği bulunuyor. 4G desteği bulunuyor. 3G, 4G, 4.5G ve 5G desteği bulunuyor S23 Ultra'da. 14 Pro Max'te de aynı şekilde 3G, 4G, 4.5G ve 5G desteği bulunuyor. Huawei Mate X3'te de 3G, 4G, 4.5G desteği bulunuyor. Yalnız 5G teknolojisi bulunmuyor.
Ve geldik yazılımlara arkadaşlar. S23 Ultra'da Android 13 Tiramisu yazılımını alıyor. 14 Pro Max'te iOS 16 yazılımını alıyor. 14 Pro Max 17'yi alacaktır. Rahat bir şekilde alacaktır. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Huawei Mate X3'te de Android 12 işletim sistemi versiyonu aldığını söyleyebilirim. Geldik Wi-Fi kanallarına. Wi-Fi 6E kanalını kullanıyor S23 Ultra. Wi-Fi 6 teknoloji kanalını kullanıyor iPhone 14 Pro Max. Wi-Fi 6 kanalını kullanıyor Huawei Mate X3. Bluetooth versiyonuna baktığımız zaman da S23 Ultra'da Bluetooth versiyonu 5.3, 14 Pro Max'te 5.3, Huawei Mate X3'te de 5.2 Bluetooth versiyonları bulunuyor. Suya dayanıklılık var, toza dayanıklılık var. S23 Ultra'da ve 14 Pro Max'te, Mate X3'te bulunmuyor. Maalesef sadece suya dayanıklılık var. Dayanıklılık var. Şimdi çıkış tarihlerine baktığımız zaman da S23 Ultra ve Huawei Mate X3 2023, yani bu sene içinde çıkmış. 14 Pro Max bir sene önce çıkmış. 2022'de çıkmış 14 Pro Max Eylül ayında çıkmış. S23 Ultra 2023 Şubat ayında çıkmış. Huawei Mate X3 2023 Mart ayında çıkmış. Seri Samsung Galaxy S serisi olarak geçiyor zaten S23 Ultra. 14 olarak geçiyor. Apple iPhone 14. Alt seri olarak 14 Pro Max. Huawei Mate X3'te de Mate serisi olarak geçiyor. Diğer alt serisi de Huawei Mate X. Evet arkadaşlar, son olarak fiyatlarına baktığımız zaman da bu 3 telefonun, bu 3 dev modelin Samsung Galaxy S23'ü almak isterseniz arkadaşlar 46.999 liralık bir fiyat etiketi bulunuyor. Gerçekten piyasa, Türkiye piyasasında gerçekten oturan bir marka Samsung biliyorsunuz. Eğer iPhone 4 Pro Max'i almak isterseniz 6.499 lira, 499 liralık bir fiyat etiketi bulunuyor. Yani aynı şekilde Apple da öyle fiyatlara bayağı bir zam yaptığı için fiyatı bu şekilde. Huawei Mate X3'ü almak isterseniz de arkadaşlar gerçekten efsane bir fiyatı var. 69.999 lira, 69.999 liralık bir fiyat etiketi bulunuyor. Gerçekten Huawei'nin şu ana kadar en pahalı telefonundan biri Huawei Mate X3. Çünkü Huawei Mate X3 katlanabilir versiyonuna sahip. Zaten videomuza bahsetmiştik. Yineden bahsedeyim ben. Videomuzu bitirmeden önce.
7.85 inç ikinci ekranı var. Bu ekran 2224'e 2496 piksel çözünürlüğe sahip. Piksel yoğunluğu da 426 ppi ve OLED teknolojisini kullanıyor ikinci ekranı. Bu ekranın 120 Hz ve 240 Hz ve 1440 Hz olmak üzere ekran yenileme hızları bulunuyor Huawei Mate X3'ün ikinci ekranı. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten efsane bir kapıştırma yaptım. Samsung, Apple ve Huawei bu üç akıllı telefonun ve bu üç akıllı dev modelin, akıllı telefon modelinin dev karşılaştırmasını yaptık. S23 Ultra gerçekten büyük bir telefon ve 4 tane kamerası var. Yani gerçekten efsane bir telefon yapmış Samsung burada. iPhone 4 Pro Max zaten klasik 13 Pro Max'ten aynı zaten, hiç değişen bir şey yok. Sadece kamera çözünürlüğünü biraz arttırmış. 48 piksele çıkarmış iPhone 14 Pro Max'te. Huawei Mate X3'e baktığımız zaman da gerçekten çok pahalı bir telefon yapmış Huawei. 70 bin lira ne ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Eğer arkadaşlar bu tür videoların devamını istiyorsanız, bu Samsung'dur, Huawei'dir, Apple'dır, bu telefonların devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.